Günaydın.
Günaydın.
Deli kız nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Ya bir her renk mi yakışır be mübarek?
Teşekkür ederim. Bir şey söyleyeceğim. Bana sabah bana günaydın yazmak yerine kızlar sessiz olur musunuz ya? Sessiz olun. Bana günaydın yazmak yerine neden Instagram'a giriyorsun diye bir mesaj atmışsın. Bana günaydın yazmadan Instagram storylerine bakan sensin zaten.
Canım benim ama senin daha
Ne oluyor yine sabah sabah ya?
Benimle kavga etti sabah sabah.
o saatte kavga değil ya. O saatte uyanmadığını biliyorum, o yüzden yazmadım. Ama sen o saatte uyanıyorsun normalde, pardon, erken uyanmışsın, genelde geç uyanıyorsun, senin yazman gerekiyor.
Yo, hep aynı saatte uyanıyorum. Hiç değişmiyor ki benim uyanma saatim.
Allah Allah.
Sen benden erken uyanıyorsun her gün.
Yani şimdi bunun lafı olmaz da bir günde sen atsan falan saatini kurup uyanabilirsin veya ben senden geç uyanayım, öyle çözelim mevzuyu.
Sen benden geç uyanırsan geç kalırsın sanki ama yine de sen bilirsin.
Aa, doğru söyledin. <laughs> Ama hayırlı bir şey için uğraşıyordum. Falan filan.
Bat kahve nerede Bat?
Görürsün. Kahveyi gönderdim.
Gelmedi bana.
Gelir anca yoldadır.
Ha, daha yeni yolladım.
Aynen aynen.
Okey.
Bat.
Yapacağım kahveleri ben getireceğim oraya.
Ha, olur, nasıl olursa.
Günaydınları her gün sen at, bu problemde çözülsün.
Anlamadım.
Günaydınları her gün sen at, bu problemde çözülsün.
Ya sıkıntı yok canım benim, öyle yazarım ederim, iyi geceler, günaydın, bunlarda sıkıntı yok da karşı taraftan da bekliyor insan. Teşekkür
Günaydın.
Ay, Aşkım mı?
Aşkım.
Aşkım? Oha. Radara yakalandınız. Yavaş, hızınız 180.
Demek yasak mı acaba?
Değil aşkım, istediğini diyebilirsin.
Böyle çok iyi. Dur.
Bilmesek story attığını.
Benden hızlı mı çıktı?
Beni koydun.
Ne haber?
Gizem ne haber?
YouTube reklamı giriyor.
Gizem.
Sana diyor.
Selam.
Nasılsın?
Çok iyiyim.
Siyah çok yakışmış. Öncelikle bunu söylemek istiyorum.
Ona bakma merhaba.
Ne oluyor ya?
Berke şeyin nerede?
Neyim?
Melek tişörtün nerede?
Melek öldü.
Öldü mü?
Ruhu yaşıyor sadece artık.
Çok iyi oturdu valla.
Niye gülüyorlar arkadakiler acaba? Komik olan bir şey var mı sizce?
Niye üstüne alınıyorsun ki?
Arkadaşlar siz niye konuşmuyorsunuz? Kendiniz konuşsanız
Yani gülen iki kişiyi gördüğüm için o yüzden. Neyse Gizemciğim nasılsın?
İyiyim, çok iyiyim. Mükemmelim. Bugüne hazırım. Sen?
Evet evet. Ben de iyiyim. Bugün gönderirler inşallah seni buraya.
Bakalım.
Bakalım inşallah gelirsin. Enerjin iyi hissettirdi çünkü.
Güzel enerji.
Evet. Ya bu görüntüyü görmek istemiyorum çok fazla. Bu daha iyi.
Günaydın.
Günaydın Görkem. Ne haber?
İyiyim. Uyuyan güzel. Senden ne haber?
Uyumuyordur da yine de sen bilirsin.
İyi uyudun mu?
Bayıldım zaten. Biliyorsun direkt.
Biliyorum evet.
Numaralar alındı mı?
Oo, bunlar dün telefonda uyuyakalmışlar. Patlatmam lazım, I'm sorry.
Uyuyakalmamıştır da o yine de sen bilirsin.
Bakışını at bize, bakışını.
Seni
Az önce bir öpücük yolladın ama ona karşılık verdim.
Ne?
Az önce bir öpücük yolladın.
Karşılık verdim diyor.
Tam ben de.
Aynur'dan beklenmeyecek hareketler.
Aynur!
Of!
Ne yapıyorsun ya? Nasılsın? Görkem'i gördüğün için çok mutlu gibisin.
Yani mutsuz olacağım bir şey yok ki şu an.
Bu arada Aynur, dün sordum bardağın yoktu. Bugün sana bardak getireceğim, haberin olsun.
Ya teşekkür ederim Görkem.
Artık ikimizin bir ortak bardağı olacak.
Ancak o zaman kışkırtırsın Beyza.
Tamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bakışçı erkek. Günaydın.
Günaydın.
Ne haber?
İyiyim, senden ne haber?
İyi, bugün daha iyiyim, daha enerjiyim.
Nasıl ayağın?
Ayağım biraz daha iyi, şişlik biraz daha indi. Buz tedavisi yaptım dün gece. Ağrım da azaldı. Daha iyi yani.
İyi bari, sevindim.
Bugün çok şıksın. Şuradaki yırtmaçlar, detaylar falan var ya. Yakışmış, çok güzel giyiniyorsun.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Bugün bu bacakla gelmeye çalışacağım. İzin alacağıma inanıyorum.
Evet, terlikle geldin zaten değil mi? Tamam, merdivenlerden yavaş yavaş çıkarak gel. <laughs>
Dikkatli dikkatli geleceğim.
Evet, yavaş yavaş.
Aynen, artık şu tatlıyı yiyelim.
Evet, bu arada dün bana tatlıyı verdi çıkışta 2 dakikada. Ben onu yedim, çok beğendim. Bugün bir daha yiyeceğiz.
Aynen öyle.
Ben sana bomba bir şey söyleyeyim. Ben senin ayağın için krem getirdim ya.
Efendim?
Ne kremi getirmişim biliyor musun?
Ha, evet. Ne kremi?
Tentürdiyot.
Allah kahretmesin. <laughs> Olsun, senin düşünmen yeter.
Teşekkür.
Zaten şu an için buz tedavisi yapmam daha sağlıklı.
Yani tentürdiyottan daha yararlıdır.
<laughs> Evet. O zaman öpüyorum. Görüşürüz.
See you later.